Selam arkadaşlar. Hava pek güzel. Sanki yaz geldi bizim buraya. <laughs> Hava çok güzel. Hadi dedim çamaşırlarımı. Çiko ne yapıyorsun anne? Çamaşırlarımı bugün balkona sermek isteyiverdim. İçeri seriyorum ya, yaz geldim tabii ki sereceğim balkonuma böyle hemen. Ser kaldır oluyor yani. Niye? Çünkü yaz geldiği için, yaz geldi mi havalar sıcak oluyor ya, daha çabuk kuruyuveriyor yani. Bir de yazlık çamaşır çok oluyor. Biz yaz kış ya vallahi kısa kollular hep giyiyoruz. Evimiz sıcak çünkü. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri sorarsanız bizler de iyiyiz. Çok şükür, Allah'ıma çok şükür. Allah iyilikten, güzellikten, mutluluktan ayırmasın hiçbirimizi. Ay, temiz hava alalım biraz dedim. Hem şöyle şu çamaşırlarımızı güzelce serelim dedim. Çıkardım hemen. Böyle ben çamaşırı böyle şey yaparak çok severim sermeyi. Hı, böyle ee, çırparak. Arkadaşlar severim yani. Çiko anneciğim ne yapıyorsun kuzum? Ocağa ne dün ettin Hatice de. Ay dur düşürme Hatice. Şey e, söyleyiver. Mercimek çorbası istedi çocuklar. Onu dün ettim ocağa. Hemen koydum ocağa onu ama göreceğiniz şimdi neler oldu. Hatice'nin taytları bunlar. Taytı çok seviyorum giymeyi. Bayılıyorum tayta. Hı. Neler olmuş göreceğiz şimdi bak. Göreceğiz. Ya. Hava güzel oldu mu millet de dışarı hürya yapıyor. Biz ben eşortman türü daha çok giyiyorum arkadaşlar. Çocuklar da aynı. Dışarı çıkarsak pantolon mantolon öyle giyiyoruz. Şey kot mot. Ben de öyleyim. Bugün eşim çıktı. Ben çıkmadım. O gitti. Ee, niye gitti Hatice diyeceğiniz. Bir alışveriş yaptık ama ee, ıslak mendiller böyle büyük olan spi, spirik mi spirik mi? <laughs> Onlar var ya. Onlar indirimde. İndirim kasasına geçmiş. Ama biz alamadık dün. Çünkü daha bugün satışa geçecekmiş. Ee, hadi çıtır olan dedim. Halime ablanın demesi, kalk dedim, yürü sen git. Kaçırma fırsatı dedim. yüz yirmi lira olan böyle o toz aldığımız, şey yaptığımız ıslak mendiller var ya, büyük büyük.
yüz yirmi lira olanla altmış liraya düştü. Yarı yarıya. Haberiniz olsun. Gidin yüz birden siz de alın. Yağ, e, yağlar da düştü. Komşular falan duyacak şimdi benim. <laughs> Komşular öğrenecek hepsini, ne varsa bak. Yani hani onlar da yararlansın indirimden. Ondan sonra arkadaşlar dediğim gibi hiç şey yapmayın, gidin alın. Çıtır olanı gönderdim, aldı geldi Hüseyin Bey. Kocam da kocam. Git dedim, hiç kaçırma, yürü hemen. Allah ne yapacak, ortalık çok pahalı. Nerede ucuz bir şey buldun gideceksin alacaksın arkadaşlar. Hiç kaçırmayın böyle fırsatları. İyi verin size. Ben kaçırmıyorum vallahi. Ay bunun arkasını çevireceğim. Diyeceğim ama burası olmuş. Tamam. Şimdi kurur onlar. Hava çok güzel bugün maşallah. Sevinç'in de canımız vardı. Oraya girdim, biraz destek oldum. Onda geç girmişim. Hemen bir on beş dakika sonra kapattı kadın zaten. Olsun. Ay. Olsun az. Çıtır olanı gönderdim. Aldırdım. Çekirdeğim bitmiş. Bunu da başka yerden alıyoruz. Dedim ki git dedim çekirdek de al. Çıtır olan dedim. Aldı geldi. Allah razı olsun. Akşamları çitliyorum ben çayla, çok seviyorum. Kış gününde ne yapacağız? El işi, çekirdek, bilmem ne, çay. Hallediyoruz işte. Yapacak bir şey yok. Böyle çırptın mı çok seviyorum çamaşır. Mis gibi de kokuyor ya böyle. Mahalleye dağıldı kokusu. <laughs> Ya. Omo'nun kokusu mahalleye dağıldı arkadaşlar. Kışın ben illa atlet giyiyorum içime. Ama azıcık şöyle havalansın, dursun hemen atarım. Hiç giymem. Şami'nin yastık kılıfı da karışmış buraya. Aslında bunları ayrı yıkıyorum ben. Ama karışmış.
Çamaşırlarımızı serdik. Havada nasıl güzel, nasıl güzel. Şuna bak. Havanın güzelliğini gördünüz değil mi? Görüyoruz tabii Hatice kız. Hatice. Şaşarma. Şaşarma kız. Ya. Çok şaşaranlar var, çok. Çok şaşaranlar var. Hadi bakalım. Çamaşırlarımızı serdim. Evimi topladım. Yemeğimi koydum. Şurada da lahana şeyi var. Ee, lahana var sarılacak. Arkadaşlar aha. Şurada. Bunda kıymam kalmadı ya, ondan bekletiyorum ama saracağım. Dolmanan dolmalık da aldım ya beraber. Şöyle havada çok güzel görüyorsunuz değil mi? Harika. Hadi bakalım girelim evimize, gelin. Gelin bakalım. Çıtır olan neler almış onları da görün. Ay tepeye kaldırayım sizi. Çıtır olan neler almış. Şurada banyoya gidecek. Ay. Kız Hatice bir, bir öğrenemedim şu. Tripod yamuk, ne yapayım, boynunu yamuk duru. Çıkayım da haline. Çıkayı görün bir çıkayı dur. Şuna bak bak baş baş köşede Yelda yok ya, Yelda iyice odasında yatıyor. Yelda'yı oraya oturuyor diye kıskanıyor Yelda'yı. Yelda'nın yerine dur koymuş. Bak görüyorsunuz değil mi? Ne yapıyorsun Çiko?
Yelda onu kıskanıyor.
Ne yapıyor?
O Yelda'yı kıskanıyor.
Yelda'yı kıskanıyor. Yelda da bunu kıskanıyor. Oğlum, oğlum, annem, annem. Oğlum ikisi birbirini kıskanıyor. Ben yiyeceğim diyor Yelda. Bazen kıskanıyor onu. Ya. Hüseyin Bey de oturuyor burada, çıtır olan. Çıtır olan.
Merhaba.
Anam oturuyor. Yerim seni keltoşunu.
Ellerim buz gibi lan.
Buz gibi ya, dışarıdan geldim ya.
Kapat kapıyı hadi kapat.
<coughs> Kapımızı örtelim. Çıtır olan bize neler almış görelim mi bakalım? Gelin görelim. Evimi topladım, her tarafımı, köşemi bile topladım. Ama karanlık görünüyor. Azıcık lambayı açalım mı? Ne yapalım? Aç bakalım. Nasıl olacak? Çıtır olan bize bak, indirimlerden yararlandı geldi. Aferin sana. Bak şöyle. Kocaman kocaman. Bu neylimiş arkadaşlar? Yüzey temizleyici havlu diyor. Doğal içerikli diyor. Hı. Hı, dur bakalım. Sprey havlusu diyor. Ay bu neyli olduğunu bilemedim. Hüseyin bu. Ay çok güzel kokuyor ama.
Üstünde yazıyor mu?
Yazıyordu bilemedim. Bulamadım niye, nerede yazdım.
Bak sen bakalım. Doğru. Kivi gibi kokuyorsa değil ya. Baksana. Ha, aloe, aloe vera.
Ya üstünde yazıyor ya.
Aloe veralı kokuyor. Hmm, şu hele şu limonlu. Şuna bak, limonlu. Evet, limon. Başka neyli vardı? Bir daha vardı.
Bilmiyorum bak.
Oh, çok güzel. Evin içine değişik bir koku şey veriyor. Çok seviyorum. Banyoya da koyunca birini banyoya koyacağım zaten. Banyonun bitti. Burada zaten yarım var bir tane. Onu ya da onu banyoya koyayım. Bir tane de buzdolabı poşeti aldırttırdım. Niye diyeceksiniz? Şimdi tavuk kaynattım dün. Birazı kaldı böyle. Ben ayırdım zaten. Suyu da var. Böyle onları poşetlere koyuyorum. Birer koyumluk şöyle şöyle. Yemeklere, pilavlara koyuyoruz. Hı, bunlar, bunlar püf püfler. Boş ver onları. Burada ne varmış? Hı. Çekirdek aldırdım şöyle. Dün aldık ya, bayat çıktı. Yürü götür dedim. Ta, bir tanesi otuz lira. Başka yerden aldık onu. Değiş yani oradan ana bu da gitmiş de. Birini şeysiz mi aldın?
Neysiz ya, ikisi de aynı değil.
Tuzsuz sanki bu ona benziyor. Bilmiyorum.
Oğlum ikisi de aynı yerde ya.
Bu tuzsuza benziyor. Bu tuzsuz almışsın bir tane. Olsun, Şahan Tarık da yer.
İyi de ikisi de aynı yere koymuşlar ya adamı.
O bakacaksın bununla işte.
Alt altaydı zaten.
Bilmiyorum, şu tuzsuza benziyor da bilemem. Şu tuzlu yani. Bu bu marketinki çok güzel. Bundan aldırttırdım. Öbür günü geri verdirdim. otuz lira otuz lira. Bir ekmek parası dedim. Şimdi arkadaşlar ee, su böreği yapacağım ben. Dün ben e, böyle üçgen yufkalar var ya, şöyle bak tarif edeyim. Durun bir ya, durun. Şöyle ben su böreği için dün e, bunlar kalın oluyor. Aynı bizim açtığımız gibi suya atıp çıkarabiliyoruz. Bunlar hiçbir şey olmuyor. Aynı suya at çıkar döşe yani. Ondan sonra tereyağını da erit koy üstüne zeytinyağıyla beraber. Çok güzel, akşama yapacağım bunları. Ondan sonra üç tane daha yufka altına sermen yufka unutmuşum almayı. Evet, üstünü kapatmayı yufkayı unutmuşum. Dedim ki bugün onu gönderdim ya, bunları dün aldık. Bugün de böyle üç tane yufka aldırıverdim hemen. İyi oldu. Ondan sonra bir de dedim hani e, nor al, ama çok güzel nor almış. Nor böyle vay yağlı nor almış. Çok güzel bir pakette böyle almış. İyi yapmış bunları, ayarlamış. Şöyle dedim büyüğünden al da bizim çok güzel kaplı şeylerimiz, e, deterjanlıklarımız var. E, yukarı kata bu kata ben hep aldım böyle çok güzel. Onlara boşaltıyoruz böyle. Şöyle de e, el sabunu aldırdım. Hı. İki tane de şöyle dedim e, çorba yapıyorum ya mis gibi. Onun yanına çıtır ekmek al böyle dedim. Çıtır ekmek aldırdım. Çıtır oğlana. Çıtır oğlana aldırdım. <laughs> Neyse hadi mutfağa giriyoruz. Allah güle güle yemek nasip etsin. Şimdi yerlerine yerleştiriverim ben onları. Bekleyin şimdi siz.
Ha, şimdi ne yaptın Hatice sen? Ne oldu? Ortalığı nasıl karıştırdın Hatice? Hiç doğru işin yok ya senin Hatice. Arkadaşlar ondan değil. Bak. Bu tencere, iki tane düdüklüm var benim. Bir tanesinin tavuklarım var orada. Dediğim gibi su dün kaynattık ya. O var. Bir tanesinde dedim hadi koyayım. Hemen dedim çorbamı. Ne koydum içine? Ee, mercimeğimi yıkadım, tertemiz koydum. Ondan sonra soğanını rendeledim. Havuç, patates. Ona zeytinyağı koydum. Ona tuzunu koydum. Ee, bir de içine oradaki tavuk suyundan koydum. Hı. Ondan sonra hana bak. Çok güzel ama niye böyle patladı bu? Pat pat patladı. Ay dur. Ben bunu şimdi kısık ocağa alacağım şuraya. Büyük ocakta şey yapıyor arkadaşlar. Ama ocak battı. Yemin olsun ocak battı. Şurası da battı. Şimdi ben oraları temizlemem gerekiyor. Ya. Ya. Kendime iş çıkar. Aa, iyi ileri gitmemiş. Çok şükür. Çok şükür ileri gitmemiş. Şimdi ben aa iyi hadi çok değilmiş. Üzüldüğüm kadar değilmiş ama ocağım battı. Hı, ama silerim. Şimdi mis gibi ilaçlarım oraya. İlaç bol. Aldık ilaç. İlaçlarımız bol Allah'a çok şükür. Çıtır oğlan alıp alıp geliyor. Çıtır oğlanın faydası çok oluyor bana evde olduğu için. Kendi de azıcık rahatsız arkadaşlar. Olsun. Yanına ne yapacaksın Hatice bunun? Tek mi yiyeceksin o? Sadece çorbadan doyulmaz, acıkıverirsin beş dakika sonra diyorsunuz değil mi? Ben de öyle diyorum. Ee, ben bunu şimdi arkadaşlar yanına nugget köfte, patates kızartacağım bol bol. Ee, çorbana nugget köfte yiyecekler bugün. Öyle konuştuk çocuklarla. Tamam dedim ben de, ne yapayım? Tamam dedim. Bak buna bile kaymış yani. Sil Hatice. Sil şekerliğini. Heh. Kız bu bardak da şey yapmış artık, böyle kenarları kaymaya başlamış böyle bardak bu. Su bardağı. Noel Baba. Hmm, Noel Baba. Ee, çok seviyorum bu bardağımızı da. Ee, Şamil'in bardağı bu. Artık kullanmıyor. Çünkü anne kaymış kenarları azıcık azıcık demiş. Ben de şeker koydum buna, pek de güzel oldu. Ya. Çok severim böyle dekor şeylerini. Çok bayılırım. Sildim yine azıcık şu kenarlarında varmış ama bir şey olmaz be ya. E, mutfak dediğin dökülecek, saçılacak değil mi? Heh. Dökülecek, saçılacak öyle. Heh, hadi bakalım. Şimdi ben bir Türk kahvesi yapacağım arkadaşlar. Çıtır olan böyle şey gibi bekliyor beni. Ee, bu videom böyle olsun. Birazdan da nuggetlar kızaracak, sofralar atılacak. Öyle bir e, video gelecek. Ana lambayı yakmadın ya kız. Kız bizi hep karanlıkta çekiyorsun ya sen. Yapma böyle. Heh. Çıtır olan bekliyor Hatice'yi. Ee, kahve yapsın da içelim diye.
Şeye gitti ya. Ne onun adı? Ee, söyleyiver. Markete gitti ya. Şimdi kahve hakladım diyor. Hakkı var yani, dur. Hadi bakalım çıtır oğlan. Heh. Arkadaşlar dünkü olay beni çok üzdü. Mutlaka sizi de çok üzdü. Biliyorum zaten yazışlarınızdan, her şeyden belli. Hmm, kendimi çok açıklayamadım. Gizem'e girdim. Ama Gizem'de de şey oldu, problem oldu. Ee, şöyle az kaldır kısatıcı. Ha. Ee, Gizem'de de problem oldu arkadaşlar. Benim sesim yankılı geliyordu. Kendimi anlatamadım. Çok sinirliydim çünkü o anda. Bayağı bir üzüldüm, sinirlendim. Daha da karı koca gözlerini pertletip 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 Gizem'e, Gizem'e laf söylüyor. Daha da laf söylüyor. Allah seni kahretsin. Allah'ım var ya, seni ana doğurmamış. Seni yavur doğurmuş, yavur. Yapmaması gerekiyor. Günah, günah. Gizem çok üzgün. Şöyle bir şey yapsaydı keşke arkadaşlar. Bak şöyle bir şey yapsaydı. Ee, Çiko ne yiyor? Katır kutur Hüseyin öyle. Ondan sonra şöyle bir şey yapsaydı keşke. Hani o saatten Yelda'nın da var. Var, aldık biz. Biz dışarı çıkınca telefonumuza kaydettik mesela. Yelda'yı abisi de aldı. İnternet üzerinden getirdi. Yani öyle şeylerle çocukları kandırma çal... Ay bu ne kız? Ay böcek, ay böcek gibi sanki geldi bana. Ay bir şey kaçmış içine. Allah kahvede böcek hiç bilmem dedim. O ne ki dedim, değilmiş. Böyle soğan Türkçe gibi sanki. Yelda'nın da var arkadaşlar. Dışarı çıktık mı yani elimizi bırakır kaybolur bir şey olur düşüncesinden biz. Ondan sonra ee, şey yapıyoruz. Ayarlıyoruz telefonumuza. Elin, yani gösteririm dağılmasa şey yaparım da. Nerede? Burada mı yoksa kolunda da. Yelda'nın kolunda da o. Evet, kolunda şu anda. <coughs> Aynısı Yelda'nın da var. Burası pembe. Aynısı Yelda'da da var. Arkadaşlar e, ayarlıyorsun. Dışarıda şeyde sana böyle birinden telefon geliyor. Şey mesaj geliyor. Hepsini bildiriyor yani. O yani o. Yani e, oradan Yelda'yı öğretmiştim. Ben bir yerine basıp bize mesaj atabiliyor. Nerede olduğunu biliyorsun. Öyle işte. Öyle bir şeye saat aldım. Abisi aldı. E, Tarık abisi. O ne şa, e, Çiko ağzındaki?
Şey ya.
Yelda'nın şeyi değil mi?
Plastik boş.
Boş ama Yelda oynuyor onunla anan Hüseyin.
Ne yapayım şimdi ağzına
Ne yapayım diyor, al. Diyeceğim ama artık ağzını almış.
Ağzına alıyor.
Ondan sonra arkadaşlar onunla gösteriş yapacağı kadar, kadına daha da canlı açıp da gösteriş yapacağı kadar keşke bir saat al bunları Gizem, e, çocuklarınla bir vakit geçir, karnelerini gör dese, yemin olsun böyle var ya çok güzel anardım onu. Yani burada hakikaten takdir ederdim onu, video çekerdim. Bak vallahi diyor. Hakikaten yani şurada video çeker takdir ederdim onu. Ben bu sefer takdir ettim onu derdim yani. Çok güzel yapmış derdim. Sen ne, neyi gösteriş yapıyorsun? Bir de daha ya sen meraklısın, gösteriş meraklısı olmuşsun sen. Sen var ya izlenmek için her iş boku yaparsın. Bak her pisliği yaparsın sen. Deyiverem ben sana. Bütün fincanlar burada.
Aa, telefon kapıyı.
Sen izlenmek için <laughs> sarı yılan her pisliği yaparsın. <coughs> Bizler e, e, bir şekilde bir yerde durmasını biliyoruz arkadaşlar. Ama o bilmiyor. O bilmiyor. O kadına yapmadı, o gizeme yapmadığı kalmadı. Kız yuva yıkan sensin, her kötülüğü yapan sensin. Daha da gösteriş yapıyorsun ya, yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun, insanım diye gezme hiç. Yazıklar olsun sana. Öteki de gururlanıyor. Neler döndüğünü umuruna bile gitmiyor. Her dönenin haberin var aslında da. Babayım diye dönüyorsun iki tarafta ama yok yok sen aa. Vallahi on para etmezsin. Sen o kadını ağlatıyorsun ya. Ben o kadını candan tuttum, bunu iyi bilin. Millet ne derse desin. Tencerem çok batık ama bir taşsın kaynasın. Şeyini yaparken, terbiyesini yaparken ben salça malça kavuracağım ya. En son terbiyesini yaparken arkadaşlar şey yapacağım. Allah nasip ederse değiştirivereceğim. <coughs> Zaten ocak batık, kendi de batık. Terbiyesiz. O gösteriş yapmak ne demek arkadaşlar ya? Yani bu kadar mı acizsin, bu kadar mısın ya? Milletin çocuğuna çocuğum çocuğum, annem annem, kızım kızım. Yok öyle bir dünya. Bak, armut ağacını haşla, Elmaya elma çıkar. Ama kökü ne? Yine armut. Yine armut. Bak armut ağacını haşla, elmaya elma, elma verir. Doğru. Ama köküne bakacaksın. Kök ne? Yine armut. Değil mi? Bunu iyi düşün. Bu kafana dank etsin. Yok yok. Sen o konuda hakikaten on para etmezsin. Allah ıslah eylesin senin gibilerini. Vallahi. Ben bu kadar vicdansız insan görmedim. Ben gözüne soka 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 kadını deli ediyorsun. Mahsus yapıyorsun. Yani gözüne soka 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 kadını deli etmeye çalışıyorsun. Yani bu kadar edepsizlik de olmaz. Bu çikolatadan dün, dün hiç fark etmedim, var mıydı yok muydu bilmiyorum, şoka gittim ya. Keşke iki paketçik daha alsaydım çocuklara. Çok hoşlarına gitti. Ağızlarına attırmalık. İyi geliyor onlara da. Biz de yiyelim şeyin yanında. Hı. Aslında püsküvit de koyayım. Dur. Evet. Çikolatalı püsküvi de var ya, ondan da koyayım. Birer tane içine sürsün. Böyle evde bulundu mu da iyi oluyor. Ha. Şöyle çikolatalı püsküvi aldım ya. Zebra. Güzel oluyor. Hı. Bir anne arkadaşlar, anne anne. Genel evinden de çıksa bak diyorum. En açık açık konuşuyorum. Genel evinden de çıksa annedir. Bitti. Annedir. Kimse önüne geçemez. Bu kadının gözüne soka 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 bir şeyleri yapıyorlar karı koca, Allah var ya, hiç yatacak yerleri yok ya, Allah verecek cezasını. Eninde sonunda cezasını verir. O kadın arka tarafta sizin görmediğiniz çok Gizem'le ilgili. Gizem çok üzgün, çok şey, hem çalışıyor hem ekmeğini kazanıyor Gizem, hem bu çoluğu çocuğu için çırpınıyor ya. Gizem çoluğu çocuğu için çırpınıyor, çırpınıyor. Ya bu kadar insafsız ya. İnsaf ol, insafsız olamaz insanoğlu ya. Siz ya Rabbim bile sınamaz insanı bu kadar ya.
Rabbim bile sınamaz yani. Bu kadar sınamaz. Hakikaten çok üzülüyorum. Dün yani o, o duruma yani çok üzüldüm. Ağladım bile ya. Gözüm do-, gözlerim doldu ya. Niye yalan söyleyeyim? İnsanın kendine yapılır gibi yani. Hı, kısınca altını güzel güzel. Heh, öyle kaynayacak şimdi. Ama biz bunu açmamıştık. Aa. Ben onu yukarı kaldırıyordum, öyle yapıyordum. Bak Yelda'nın kolunda var arkadaşlar. Göstereceğim bak aynı saatten. Dur bir saniye. Yelda kalktı yenice. Dur anneciğim getir kolumu bakalım. Daha yeni kalktı Yelda. Aha bak aynısı Yelda'nın kolunda var. Gördünüz mü? Aynısı. Aynısı arkadaşlar. Çok bir para da değil yani. Anladınız? Hani öyle bin, binler, iki binler üstünde, üç binler, beş binler üstünde değil yani. Hı. İnternetten getirdik, getirttirip sattıkları şeyler yani. Yani onlarla çocukların gözünü doyurmaya çalıştığınızda annesinden doyurun biraz da ya. Biraz da anneden doyurun arkadaşlar. Yani arkadaşlar daha da çok ileri gitmek istemiyorum. Konuşacaklar çok da. İnşallah canlı açarsak akşam canlı da biraz daha konuşurum. Konuşacaklarım var yani daha da. Yani bir abla aradı beni arkadaşlar. iki üç abla aradı. Giresun'danmış kendisi. Çoğunu açıklayamıyorum. Ama en kısa zamanda Gizem'le ilgili, çok kısa zamanda Gizem'le ilgili yani bir şeyleri bekliyor böyle Gizem'le ilgili hem onun dip komşusu hem şeyi tanıyor. Esra ablayı çok iyi olduğunu söylüyor. Esra'nın iyi. Esra diyor kötü bir insan değil, ekmeğinin derdinde olan bir insandı diyor. Biz diyor yani her şeyini nokta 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 söylüyor. Ona aynı Esra ablanın anlattığı gibi söylüyor. Esra ablaya da destek verelim bu şeyde. Hiç kimsenin lafına bakmayın. Esra ablaya destek verin arkadaşlar. Halime ablaya destek. Ondan sonra ee, dediğim gibi Selince'ye de destek verin arkadaşlar. Verin. O da çocuk okutuyor. Ona da gitsin yani. Ondan sonra dediğim gibi arkadaşlar kadın Çok güzel anlattı. Yani soy ismini söylemeyeceğim, Müzyen abla. Hem böyle görüntülü konuştuk, şey konuştuk. Bak bir tane ismini söylüyorum, soy ismini söylersen daha çok tanınır. Yani soy ismini söylemeyeceğim. Müzyen abla diyeyim, geçeceğim yani. Bir sürü Müzyen var değil mi? Böyle yani arkadaşlar, bekleyin görün. Bekleyin görün. O da bir şeyler beklediği var. Biz de bir şeyler. İnşallah doğru yolu bulurlar da böyle bir pislikleri onun çıkmaz yani. Diyiverem size. Aynı şekil e, bu şeye de yapmış arkadaşlar. Bahar'ıma da yapmış. Annesi onu çok güzel insan içine karıştırmış Bahar'ı. Anladın mı? Öyle öyle bak şöyle YouTube'u bir takip edin arkadaşlar. Öyle olanlar mesela kendi başına yaşayan çok. Yani. Ama bu annesinden beraber yuvasında, yemeğinden, bulaşından, yani bir ev kızı. Evimizin kızı diyoruz ya, böyle şekilde. Allah daha da iyi yapsın. Kimse mana bulmasın yani. Hah, anında başınıza gelebilir. Anında. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar ve öpüyorum. Dediğim gibi bekleyin, görün. Daha neler olacak. Hadi bakalım. Öpüyorum sizleri. Öpüyorum canlarım benim.